Ustalarımız çıraklığını yapmadığın işin ustalığını yapmayacaksın derler. Doğru da söylerler. Gene çok iyi çıraklık yapmamış ve birden kalfalığa yükselmiş bir kalfamız bir iş yeri açmayı düşünüyor kendisine. Daha sonra ustasından destur alıyor. Ustası da her şeyi öğrendin mi diyor benden. Öğrendim ustam elhamdülillah diyor. Derken kalfamız gidip kendisine bir dükkan açıyor ve dükkanda başlıyor pişirmeye. Bunlar toprak kaplar yapıyorlarmış, çömlekler yapıyorlarmış. Fakat ne hikmetse kalfanın, daha doğrusu kendisini usta zanneden kalfanın yaptığı bütün seramikler, toprak kaplar, bütün testiler, sürahiler ertesi sabah patır patır patlıyormuş. Ondan sonra tekrar yandım anam deyip ustasının yanına koşmuş. Ustam demiş, ben demiş böyle böyle yapıyorum demiş. Niye demiş böyle oluyor? Bir türlü demiş başaramıyorum bunu. Demiş geç şuraya geç. Geç demiş, iyice izle. Derken bakmış ustasını izlemeye başlamış ve ustası seramikleri, o şeyleri, kapları, toprak çömlekleri pişirirken ufak tefek böyle kabartılar varmış, hava kabarcıkları varmış. O kabarcıkları işte gördüğü zaman ustası bir bakıyormuş ki çırak, kalfa, ustası o kabarcıklara püf diye üfleyip o kabarcıkları patlatıyormuş. İşte işin püf noktası deyimi buradan geliyor.